Eş üçgenlerin karşılıklı açılarının ölçüleri ve karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine eşittir. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Pisagor bağıntısı arkadaşlar, bunu biliyoruz. Ali kartondan benzer ve eş üçgenler kesip yapıştırarak yelkenli yapmıştır. Yukarıdaki görselde A E D üçgeni eş K L M üçgenidir. A B C üçgeni benzer D A E üçgeni verilmiştir. Yelken direğinin boyu K M doğru parçasından yüzde yirmi fazladır. A B C üçgeni ile D A E üçgeninin benzerlik oranı üç bölü beş olduğuna göre B C uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar önce şunu kullanmamız lazım. Bakın A E D üçgeni eştir. Bu işaret eşlik işareti. K M L üçgeni. Bakın arkadaşlar. Burada eşlik ve benzerlik yaparken ardışık harfler, yani A E uzunluğuyla K M uzunluğunun eş olduğunu gösterir eşlikte. Bakın birinci, ikinci, birinci, ikinci. A E K M'ye eşitmiş. Bakıyoruz yelken direğine arkadaşlar. A E artı beş oluyor. O zaman yelken direği yani A E uzunluğu artı beş santimetre. K M'nin yüzde yirmi fazlası. K M'nin yüzde yirmi fazlasıymış. Artı yüzde yirmisi şöyle gösterelim. E bu durumda arkadaşlar şu fazlalık olan beş santim niye A E K M'ye eşitti? Fazlalık olan beş santim K M'nin yüzde yirmisi demektir. K M'nin yüzde yirmisi de K M'nin beşte biri demektir. Yani bir bölü beş K M'ye eşit. O zaman K M uzunluğu yani A E uzunluğu eşittir. beş kere beş yirmi beş santimetre olur arkadaşlar. Bakın, A E uzunluğunu yirmi beş santimetre bulduk. Şimdi şunu kullanalım arkadaşlar. Bakın. A B C üçgeni benzerdir D A E üçgeni demiş. Bakın. B C uzunluğu ile A E uzunluğu oranı üç bölü beş olması lazım. Baktığımız zaman B C daha kısa, A E daha uzun. O zaman B C'nin A E'ye oranı üç bölü beş olmalı. Biz A E'yi ne bulmuştuk arkadaşlar? yirmi beş santimetre bulmuştuk. O halde A E yerine yirmi beş santimetre yazarsak ve içler dışlar çarpımı yaparsak B C çarpı beşin yirmi beş çarpı üç yetmiş beş olduğunu, buradan da B C'nin on beş santimetre olduğunu buluruz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur.